Hadi gidelim. Berkay parka geldi.
Ama bırak küçük.
Evet aşkım.
Ne?
<clears throat> Aa, parka geldik. E, hava soğuk olduğu için parkta pek kimse yok. Sallanacak mıyız?
Evet.
Evet, tamam.
Ama onu.
<laughs> Tamam, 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 tamam. Tamam, yavaş sallayalım. Korktun mu? Tamam anneciğim. Kayacak mısın?
Evet.
Ama sen korkmazdın salıncakta. Neden korktun şimdi?
Anne bunu.
Kayacak mısın?
Evet.
Tamam anneciğim, hadi o zaman kayalım. <laughs> Evet. Berkay. Berkay, anneye bakar mısın? Buradayım. Berkay. Buradayım aşkım. <laughs> Hadi gel.
Anne.
Hadi gel.
Anne
Sakızını ver bana. Şekerini ver, ben tutayım. Ver. Heh, hadi kay.
Anne.
Ne? <laughs> Hadi üç, iki, bir.
Yok.
<laughs> Evet, Berkay parkı çok seviyor.
Anne kaçar.
Hadi üç, iki, bir. Hop. <laughs> Şimdi yerinden kayalım, olur mu? Gel buradan kayalım bu sefer. Gel. Gel buradan kayalım.
Ne?
Evet, gel. Üç, iki, bir. Tutayım mı? <laughs> Tuttum. Hadi. <laughs> Hadi tekrar. Hadi. Hadi tekrar kayalım.
Anne nama tutma.
Tamam, tutmuyorum. Aferin Berkay. Biraz sallanalım mı? Ne dersin?
Bir dakika.
Sallanmayalım mı?
Yok bir dakika.
Neden sallanalım mı?
Bir dakika.
Evet, diğerinde. Evet tamam, gel diğerinde sallanacağız. Tamam.
Anne nama.
Hadi gel aşkım.
Anne nama.
Evet, evet anneciğim aynen. Hadi gel birlikte sallanalım. Evet. Evet, ağlama tamam mı?
Tamam.
Çok yavaş böyle. Ay çok güzel. Berkay güzel mi? Berkay güzel mi?
Evet.
<laughs>
You are ready? Oh, I don't know. Why? I, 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 I,
Evet, Berkay sallanıyor.
I, I.
Güzel mi Berkay?
I, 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 I,
Berkay park, parkı çok seviyor. Berkay anneye sakız verir misin?
I, ah,
Hayır, olmaz.
huh?
Diye paket.
Yeah, I, I,
Neden yok? Anneye sakız ver.
I, I, no, I, no,
Hadi paylaşalım. Paylaşalım mı? Adaya mı vereceksin?
no,
Adara mı? Tamam. Ada teyzede. Tamam. Hadi şimdi eve gitme vakti. Hava çok soğudu. Hadi bir tanem eve gidiyoruz. Tamam mı? Yeterli.
Mono.
Evet tamam, hadi eve gidiyoruz bir tanem. Hadi.
Ana bayo.
Hadi bay bay yap bakalım.
Ana bayo.
Evet aşkım, bay bay yap.
Ana bayo.
Evet bir tanem, abla yok. Abla gelecek. Hadi bay bay yap, gidiyoruz.
Ayo baba ala abayo.
Berkay.
Ana bayo.
Anneye bay bay yap bakalım.
Ana taşı.
Tamam taşıyacağım. Bay bay yapalım mı?
Abba.
Hadi bay bay.
Bye bye.
<laughs>
Ana.